Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Entra Yenilenebilir Enerji'nin yeni bir teknik analiz çalışması ve aracı kurum çalışması ile karşınızdayız. Entra ile ilgili beklentilerimiz neyse o olmaya devam ediyor. Sadece dikkat çekici BOFA'nın son 2-3 günde topladığı mal arkadaşlar. Yani buraya değineceğiz daha detaylı bir şekilde. Şöyle 2 günlük süreç içerisinde 11 milyon üstüne mal topladığını şu an için görebilmekteyiz. Bunlar bu görüntüde önemli. Elimizde bulunan veriler. Bunu belirtmiş olalım. Bunların dışındaki durumda da teknik açıdan bizim beklentimiz zaten buradaki dip hareketiyle beraber şu 5 ortalama direnci 11.83 destek noktası ki bu destek noktasının oluşma sürecinde anlattık. Bu iki bant aralığında mal toplanması, güç toplanması gerekliliğinden ve bu durumun da çok normal bir şekilde olduğunu söylemiş olduk. Yani mantığını çokça anlattık. O yüzden bugün kısa bir çalışma yapacağız. Gün ortasında da zaten aracı kurum çalışmalarımız gerçekleşmekte. Bu video içerisinde Entra'nın gün ortasında çalışmalarını yaptık. Katılı özel trade çalışmalarımıza son hız devam ediyor. Eğitim çalışmalarında başlayacağız. Çünkü bugün bir düzeltme yaşadık borsada. Katılda da söyledik. 10.200'ün altında günlük kapanış olmadığı sürece çok rahat olun şeklinde. Beklediğimiz tepki hareketi, düzeltme hareketi zaten buydu. Ancak işte trade ettiğimiz sıralarda bu tarz düzeltmelerdeki durumları da en azından teknik açıdan yorumlayabilmek için bir eğitim çalışması hazırladık. O eğitim çalışmalarımıza bu hafta başlıyor. O anlamda da katıla özel indikatör sinyallerine katılabilirsiniz. Her hafta pazar günü de canlı yayınlarımız katıla özel gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Şimdi BOFA evet 12 milyon mal topladı. Bu ne anlama geliyor? Yani yeni halka arzından sonra şöyle tekrardan Entra'ya geçelim. Bu şekilde bir mal toplama durumu gayet doğal. Zaten şuradaki bahsettiğimiz 5 günlükle bu destek noktası arasında sıkışıklığın temel amacı da zaten mal toplama amacı. Buradaki tek sorun bu bir alışılagelmiş, yani bunu yapmayalım. Bu bir döngü. Bakın döngü, bu halka arz döngüsü. En sonki bu Rönesans gayrimenkule yeniden bozuldu gibi bir şey. Yani borsamızda 3 ay da bir döngü oluyor halka arzlarda. İşte ilk 1-1,5 ay çok iyi gidiyor. Bir ay veya ondan sonra bir ay zorlama bir şekilde gidiyor halka arzlar. 3. ayda tak diye düşürüyorlar. Çünkü halka arzla gelen ciddi bir küçük yatırımcı var. O küçük yatırımcı bu kadar kolay para kazandırmazlar. Ben bunu son 4 yıldır, 5 yıldır hemen hemen her halka arza katılmış bir yatırımcı olarak sabit bir şekilde edindiğim tecrübe. Buradaki tecrübe sayesinde zaten şu durumun oluşabileceğinin, alımları yapmamanız gerektiğinden bahsettim. Şu an için alım için uygun bir yerde mi? Bence kademeli alımlara başlanabilir. Sadece burada Bahsettiğim 11.83 çok daha önemli bir destek noktası. Yani burada 11.83'e inmez diye hala bir durum yok. Çünkü 5 günlüğe temaslar hala satış baskısı getiriyor. Burayı kaçırmayalım. Yani bu 5 günlük ortalama şu anda 12.17 seviyesi de, bu seviye üstünde kalıcı bir kapanış olmadığı sürece potansiyel 11.83 inişleri gerçekleştirecektir. O yüzden kademeli alımlar burada gerçekleşebilir ama kademeli alımlarda yani %100 100 bin liradan bahsedelim. 50 bin liralık bir kademeden bahsetmiyoruz. 10 bin, 10 bin, 20 bin, yani nakit diğer taraflarda trade yapıyorsanız oradan çıkanlarla en azından karınızı buraya atabilirsiniz. Çünkü şu anda bir hazırlık varmış görüntüsü gerçekten mevcut. Özellikle BOFA'nın şu alım durumları göz önünde bulundurulması gerekiyor. Daha detaylarını katılda konuşacağız zaten. Entra biliyorsunuz bizim takibimizde olan bir hisse. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.